Selam millet. Futbolu seviyor ama sıradanlıktan sıkıldıysanız bu maç tam size göre. Damac F C Al Nassr maçı olağanüstüydü. Maç başında stat'taki atmosfer elektrikliydi. Devler Al Nassr'ı konuk eden Damac F C ev sahibiydi. Herkesin gözü Ronaldo'daydı ama her oyuncunun anlatacak bir hikayesi vardı. Birinci dakika. Gol! Damac öne geçiyor. Orta sahadan gelen sürpriz bir atak ve golcünün soğukkanlı vuruşu kaleciyi şaşkına çeviriyor. Stat yıkılıyor. Birinci dakika. Gol! Al Nassr'ın cevabı gecikmiyor. Ronaldo'nun hızlı atağı Talisca'yı buluyor ve o da topu ağlara gönderiyor. Maç başlıyor. İkinci yarı başladı ve Al Nassr tempoyu artırdı. Brozovic orta sahayı kontrol ederken Damac kontra ataklarla tehlike yaratmaya çalışıyor. Çimlerde satranç maçı gibiydi. Birinci dakika. Gol. Ronaldo yine yapıyor yapacağını. Düşerken bile gol atmayı başarıyor. Klasik bir C R yedi anı. Birinci dakika. Gol. Damac pes etmiyor. Sağdan gelen orta, savunmanın hatası ve mükemmel bir vuruş. Skor eşitleniyor. Bir dakika. Talisca yine sahnede, bir başyapıt daha. İki savunmacıyı geçiyor ve topu filelere yolluyor. Saf sanat. Maç sonucu, Damac iki, Al Nassr üç. Taraftarlar alkışlıyor, sadece bir galibiyet değil, bir futbol şöleni izledik. Bu maç, futbolun neden bir sanat olduğunu gösterdi. Damac cesurca mücadele etti ancak Al Nassr'ın tecrübesi ve yıldızları fark yarattı. Ronaldo ve Talisca, harikaydınız. Beğendiniz mi? Hemen abone olun ve bize en sevdiğiniz golün hangisi olduğunu söyleyin. Benim favorim Talisca'nın ikinci golüydü. Selam millet. Futbolu seviyor ama sıradanlıktan sıkıldıysanız bu maç tam size göre. Damac F C Al Nassr maçı olağanüstüydü. Maç başında stat'taki atmosfer elektrikliydi. Devler Al Nassr'ı konuk eden Damac F C ev sahibiydi. Herkesin gözü Ronaldo'daydı ama her oyuncunun anlatacak bir hikayesi vardı. Birinci dakika. Gol! Damac öne geçiyor. Orta sahadan gelen sürpriz bir atak ve golcünün soğukkanlı vuruşu kaleciyi şaşkına çeviriyor. Stat yıkılıyor. Birinci dakika. Gol! Al Nassr'ın cevabı gecikmiyor. Ronaldo'nun hızlı atağı Talisca'yı buluyor ve o da topu ağlara gönderiyor. Maç başlıyor. İkinci yarı başladı ve Al Nassr tempoyu artırdı. Brozovic orta sahayı kontrol ederken Damac kontra ataklarla tehlike yaratmaya çalışıyor. Çimlerde satranç maçı gibiydi. Birinci dakika. Gol. Ronaldo yine yapıyor yapacağını. Düşerken bile gol atmayı başarıyor. Klasik bir C R yedi anı. Birinci dakika. Gol. Damac pes etmiyor. Sağdan gelen orta, savunmanın hatası ve mükemmel bir vuruş. Skor eşitleniyor. Bir dakika. Talisca yine sahnede, bir başyapıt daha. İki savunmacıyı geçiyor ve topu filelere yolluyor. Saf sanat.
Maç sonucu, Damac iki, Al Nassr üç. Taraftarlar alkışlıyor, sadece bir galibiyet değil, bir futbol şöleni izledik. Bu maç, futbolun neden bir sanat olduğunu gösterdi. Damac cesurca mücadele etti ancak Al Nassr'ın tecrübesi ve yıldızları fark yarattı. Ronaldo ve Talisca, harikaydınız. Beğendiniz mi? Hemen abone olun ve bize en sevdiğiniz golün hangisi olduğunu söyleyin. Benim favorim Talisca'nın ikinci golüydü.